Arkadaşlar merhaba. onuncu sınıf matematik kazanım kavrama testi altının sorularını çözerek devam ediyoruz. Konu basit olayların olasılıkları. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdaki küre şeklindeki düzenek içerisinde üzerinde birden beşe kadar rakamların yazılı olduğu toplar bulunmaktadır. Topların sayısı üzerindeki rakamların sayısı kadardır. Düzeneğe bağlı olan bir butona her basıldığında sadece bir top kanaldan aşağıya düşüyor. Düşen toplar geliş sırasına göre on binler basamağından başlayarak sıralanıp beş basamaklı bir sayı oluşturduğunda şanslı bilet belirlenmiş oluyor. Şanslı biletteki onlar ve binler basamağındaki sayının bir veya dört, diğer basamaklardaki sayıların iki, üç veya beş olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir veya dört bir grupta. bir ve dört numaralı toplar. Diğer tarafta da iki, üç veya beş demiş. Şimdi beş basamaklı sayı oluşturuyoruz. E, ne demiş? Onlar ve binler basamağı buradan geliyor arkadaşlar. Bunlar da buradan geliyor. Şimdi e, bir artı dörtten beş tane top var. Burada yazmış zaten. Topların sayısı üzerindeki rakamların sayısı kadardır diye. Burada da iki artı üç artı beşten on tane var şu anda başlangıçta arkadaşlar. Toplam on beş topumuz var. Şimdi arkadaşlar on binler basamağına iki, üç veya beşten biri geleceğine göre ve on tane top olduğuna göre buranın oluşma olasılığı on bölü on beş arkadaşlar. Çarpı diyoruz. Şimdi binler basamağına geçtim. Toplardan birisi bir tane azaldı. Yani bir tanesi ilk kısımda kullanıldı. Buraya on dört tane kaldı. E, binler basamağına bir veya dörtten biri kullanılacak. Şu anda beş. Bu arada bu dokuz olmuştu. Onu yazalım. Şimdi burası da dört oldu. Devam ediyorum. Şimdi yüzler basamağındayız. Yüzler basamağı yine iki, üç veya beşten biri gelecek. Bakın dokuz artı dörtten on üç tane topum var. Ama dokuz bölü on üç, yani bundan biri geleceği için dokuzu kullanıyoruz sağ taraftakinden. Şimdi tekrar bir veya dört. Burası sekiz oldu. sekiz artı dört on iki top var. Bir tane daha azalmıştı. dört topumuz var burada. Olası. Bu da üçe indi. Artık kullanmayacağız gerçi ama son basamakta da iki veya üç, iki, üç veya beşten birini kullanacağız. sekiz bölü on bir. Şimdi arkadaşlar sadeleştirmeleri nereden yapalım? Şöyle bir bakalım. Ee, şurada e, on beş ve on iki yüz seksen yapıyor. yüz sekseni nasıl oluştururuz buradan? Mesela şuradan doksan götürsek buradan da bir iki kalır. Ee, o ikiyi de şu on dört ile sadeleştirelim. Burası yedi kalsın. Sonuç olarak üst tarafta beş ve sekiz kırk kaldı. Alt tarafta yedi çarpı on üç çarpı on bir. yedi çarpı on üç doksan bir. doksan bir çarpı on bir de dokuz yüz on artı doksan birden bin bir arkadaşlar. Cevap E seçeneği. İkinci soruyla devam edelim.
Sadece A ile B tuşlarının bozuk olduğu bir bilgisayar klavyesinde A tuşuna basıldığında iki bölü üç olasılıkla A, bir bölü üç olasılıkla B, B tuşuna basıldığında bir bölü üç olasılıkla B, iki bölü üç olasılıkla A yazmaktadır. Buna göre bu klavyede aynı tuşa ard arda iki kez basıldığında A B yazma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, iki kez ard arda aynı tuş diyor. Yani A A'ya ya da B B'ye basma durumları. İkisini ayrı ayrı inceleyelim. Şimdi e, buradan A B oluşması için, yani iki tane A'ya bastığımızda A B oluşması için ilk bastığımızda A oluşması lazım, iki bölü üç. İkinci bastığımızda da B oluşmasını bekliyoruz. Çünkü A B yazmasını istiyoruz. bir bölü üç. Bunu çarptığınızda iki bölü dokuz. B'ye geçelim. Yine ilk başta B'ye bastığımızda A oluşmasını istiyoruz. iki bölü üç. İkinci bastığımızda B oluşmasını, onu da bir bölü üç demiş bakın. bir bölü üç. Bunları da çarptığımızda iki bölü dokuz. Şimdi iki tane ayrı durum var. Yani burada yani iki kere A'ya basacak ya da iki kere B'ye basacak dememiş. Bu iki olayı toplayıp ikiye bölmemiz lazım arkadaşlar. Yani dört bölü dokuzu ikiye böldüğümüzde cevap yine iki bölü dokuz. Peki buradaki herhangi bir durumda gerçekten iki bölü dokuz mu görmek isterseniz şunu yapın arkadaşlar. Sadece şurayı inceleyelim birini. iki bölü üç olasılıkla A oluşuyormuş bakın. üç defa basıyorum. iki defa A, bir defa B oluşuyormuş. Yine aynısını tam karşısına yazayım. Bakın. Bakın bu A A oluşturuyor. Bu A A. Bu A B. Bir tane A B oluştu. A A, A A, A B. Bir tane daha oluştu. Bunların tamamı B artık bakın. Sadece iki tane oluşturabildik ve dokuz tane çapraz yaptık. A'dan A'ya, A'dan A'ya ve B'den diğerlerine. Ya buradan da iki bölü dokuz olduğunu görebilirsiniz cevabın. Cevap B arkadaşlar. Üçüncü soruya devam edelim. A kümesinin üç elemanlı alt kümeleri ile oluşturulabilen üç basamaklı rakamları birbirinden farklı sayılardan rastgele seçilen bir sayının üçe bölünebilme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle beş elemanlı kümemiz. üç elemanlı alt kümelerin sayısını nasıl buluruz? beşin üçlü kombinasyonu. Yani beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı bir, onu yazmayalım. yirmi bölü ikiden on arkadaşlar. Örnek uzayımızdaki eleman sayısı. Şimdi arkadaşlar bakın bu sayıların üç ile bölümünden kalanları bir yazalım. Bunun bir, bunun sıfır, bunun bir, bunun bir, bunun da iki. Şimdi sıfır, bir, ikiyi kullanarak topladığınızda üç veya üçün katı olan sıfır da olabilir tabii. Hangi alternatifler oluşabilir? sıfır, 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 bir, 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 iki, iki, iki. Bir tane daha var arkadaşlar bakın. sıfır ve bir koyduğumuzda bunların toplamı bir. Bunun yanına bir de iki koyarsak bunun da toplamı üç olur.
E, üç tane sıfırlı sayı oluşturabiliyor muyuz? Hayır, bir tane var. Burada hiç yok. üç tane bir olan oluşturabiliyor muyuz? Evet, bir, dört, yedi. Bakın burada bir tane bir, dört, yediden oluşan bir sayı oluşturabiliyoruz. Bir tane burada var. iki, iki, iki var mı? Hayır, sadece sekiz var elimizde bakın burada. üçe bölündü iki kalan. Bunu da oluşturamıyoruz. sıfır, bir, iki oluşabilir mi? Evet, sıfırdan bir tane var. Yani buradan üç kullanılabilir. iki için sekiz kullanılabilir. bir için de arkadaşlar bir veya dört veya yedi kullanılabilir bakın. Sonuç olarak buradan da üç tane sayı geliyor. Bunların ikisini topladığınızda dört. Örnek uzayımızda da on eleman vardı. Cevap dört bölü on arkadaşlar. Şıklarda yoksa sadeleştirelim. iki bölü beş. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. birden elli beşe kadar sayıların yazılı olduğu elli beş top on kutuya, birinci kutuya bir, ikinci kutuya iki, nokta nokta, onuncu kutuya da on top olacak biçimde rastgele atılacaktır. Buna göre üçüncü kutuya atılan topların üzerinde yazılan sayıların toplamının üçe bölünebilme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu soruda özellikle üçe bölünebilme konusunda biraz önceki üçüncü sorudaki e, tekniği kullanacağız. Ama öncelikle örnek uzaydaki eleman sayısını belirleyelim. Onu nasıl belirleyeceğiz? Üçüncü kutuya atılacak top sayısı arkadaşlar üç. Bakın burada birinciye bir, ikiye iki, nokta nokta ona da on demiş. üçe de üç atılacak o zaman. O zaman bizim e, merak ettiğimiz örnek uzaydaki eleman sayısı elli beşin üçlü kombinasyonudur. O da elli beşten geriye doğru üç sayı bölü üçten bire kadar olan sayıların çarpımıdır. Burası altı. elli dördün içinde altı çarpı dokuz var. O zaman dokuz çarpı elli üç çarpı elli beştir. Çarpmayalım arkadaşlar. Büyük ihtimalle sadeleşmeler olacaktır. Şıklarda bu kadar büyük bir sayı zaten yok. Şimdi biraz önceki soruda ne dedik arkadaşlar? üç sayının toplamının üçe bölünebilmesi için bu üç sayının ayrı ayrı üçe bölündükte kalanlar, bölündükten sonra kalanlar şöyle olmalı. sıfır artı sıfır artı sıfır olabilir. bir artı bir artı bir olabilir. iki artı iki artı iki olabilir. Bir de son seçenek sıfır artı bir artı iki olabilir. Şimdi birden elli beşe kadar olan sayılarda ee, üçe bölündüğünde kalan olmayan kaç sayı var? bire bir olan kaç, iki olan kaç var? Bunları belirleyeceğiz. Bakın arkadaşlar birin üçe bölümünden bir kalıyor. ikinin iki, üçün sıfır. elli dörde kadar bu desen hep tekrar ediyor. Her birinden birer tane var. elli dördü üçe böldüğünüzde hepsinden on sekiz tane var. Ama elli beşin de üçe bölümünden kalan bir olduğu için birden elli beşe kadar olan sayıların on dokuz tanesinin üçe bölümünden kalan birdir. on sekizi tam olarak bölünür. on sekizinin bölümünden kalan da ikidir. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şimdi ben üç tane e, sayı arıyorum ve üçü de üçe bölünebilmeli. Kaç tane kümede eleman var? on sekiz. Demek ki burada on sekizin üçlü kombinasyonunu kullanabilirim. Burada aynı şekilde on dokuzun üçlü kombinasyonunu kullanabilirim. Burada da on sekizin üçlü kombinasyonu. Bakın burada da aynı şekilde. Burası biraz farklı. Her kümeden birer tane alacağım. Buradan, buradan, buradan. Yani on sekizden bir tane çarpı on dokuzdan bir tane çarpı on sekizden bir tane. Şimdi arkadaşlar ifadeler oluşturalım. on sekizin üçlüsünü nasıl oluştururuz? on sekiz çarpı on yedi çarpı on altı bölü üç çarpı iki çarpı bir yazmayalım onu. Bakın bundan iki tane var. O yüzden onu iki defa yazmayıp şurayı iki ile çarpacağım. Artı on dokuzun üçlüsünü oluşturalım. on dokuz çarpı on sekiz çarpı on yedi bölü üç çarpı iki. bir yine yazmıyorum. Ve son bu üçünü yazdık arkadaşlar. Sonuncusu da şu. Artı on sekiz, on sekizin birlisi on sekiz, on dokuzun birlisi on dokuz, on sekizin birlisi de on sekiz arkadaşlar. Şimdi burada bazı sadeleşmeler yapacağız. Onlar neler? Ee, şu ikileri bir götürelim. üç, on sekiz, burası altı. Burası altı. Burada üç kalır. Evet, sayılarımız altı çarpı on yedi çarpı on altı. Burada altı çarpı on yedi çarpı on altı var. Pardon. İkinci de üç çarpı on yedi çarpı on dokuz var. Sonuncuda da on sekiz, on sekiz, on dokuz. Burada parantezi alabileceğim şu ilk ikisini bir on yedi parantezine alsam. Hatta on yedi çarpı üç parantezine alayım arkadaşlar orayı. on yedi çarpı üç parantezine alsam. Bakın buradan iki kalır. Burada da on altı var, otuz iki. Buradan ne kalır? Direkt on dokuz kalıyor zaten. Artı on sekiz çarpı on sekiz çarpı on dokuzu koruyalım. Burası ne oldu? on, otuz iki artı on dokuz elli bir. Şurayı elli bir olarak düzeltelim. Şimdi buradan ne tür paranteze almalar yapabiliriz arkadaşlar? Ee, bu elli birin içinde de üç çarpı on yedi var. Onu da açalım şöyle. üç çarpı on yedi. Sağ tarafta yani iki sayının ortak olduğu tek bir sayı var arkadaşlar. O da dokuz. Şöyle yapalım. dokuz parantezini aldığımda bakın burayı. Bu ve bu dışarıda kalıyor. iki yüz seksen dokuz. Yani gerçekten çok fazla işlem gerektiren bir soru. Buradan bir tane dokuzu kullanırsam arkadaşlar Geriye ne kalıyor? iki çarpı on sekiz otuz altı. otuz altı çarpı on dokuz gibi bir sayı kalıyor burada. Onu da şöyle yazalım. otuz altı çarpı on dokuz. Evet. Şimdi ben bunun bütün sayıyı belirledim arkadaşlar. Yani bu sayı buradaki ifade edilen e, eleman sayısı. Bunu bizim örnek uzaya bölmemiz lazım. Örnek uzaydaki eleman sayısını. O da buydu. Yani dokuz çarpı elli üç çarpı elli beşe böleceğim. Şimdi arkadaşlar bu ve bu sadeleşti zaten. Geriye ne kaldı? iki yüz seksen dokuz. otuz altı ile de on dokuz çarpsak, yirmi ile çarpsak yedi yüz yirmi. otuz altıyı çıkarsak yedi yüz yirmiden altı yüz seksen dört. Burası altı yüz seksen dört. altı yüz seksen dörde iki yüz seksen dokuz eklemek. üç yüz ekleyelim. dokuz yüz seksen dört. on bir çıkaralım. dokuz yüz yetmiş üç. Üst taraf dokuz yüz yetmiş üç arkadaşlar. Payda elli üç çarpı elli beş. Ee, elli olsa iki bin altı yüz elli. iki bin altı yüz elli iki yüz altmış beş ekleyelim. iki bin dokuz yüz on beş arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Sonraki soruya devam edelim. Bir okulda bulunan altı kişilik kütüphanecilik kulübü öğrencileri okullarına mini bir kütüphane kurmak için kampanya başlatmışlar ve toplamda yetmiş farklı kitap toplamışlardır. Aşağıdaki tabloda bu öğrencilerden Ada ve Filiz'in topladığı kitap sayıları verilmiştir. Toplanan kitaplarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre rastgele seçilen bir kitabı Can'ın toplamış olma olasılığı en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar direkt sayısal ifade oluşturabileceğimiz üçüncü bilgiye bakalım. Rastgele seçilen bir kitabın Eda'nın toplamış olma olasılığı Ada'nın toplamış olma olasılığının yarısıdır dediğine göre Ada on altı topladıysa Eda sekiz, on, yani on altının yarısı kadar toplamıştır. Bunu kullandık arkadaşlar. Rastgele seçilen bir kitabın Ada'nın toplamış olma olasılığı en yüksektir dediğine göre şuradaki üç arkadaşın hepsi için ne söyleyebiliyoruz? Küçüktür on altı. Rastgele seçilen bir kitabın Beren ya da Derya'nın toplamış olma olasılığı eşittir. Beren ve Derya'ya X diyelim arkadaşlar. Can da Y olsun. Şimdi arkadaşlar iki yöntemle çözeceğiz. Birincisi doğrudan sayı vererek, mantık yürüterek çözeceğiz. Daha sonra da bir, bir kere de eşitsizlik kullanarak çözelim. Şimdi bakın on altı, beş, yirmi bir, yirmi dokuz. Geriye kaldı yetmiş eksi yirmi dokuz, kırk bir. Yani buradaki iki tane X ve Y'nin değeri kırk bir. Hepsi de on altıdan küçük olmak zorunda. Can'a ben mesela olabilecek en yüksek değeri verebiliyor muyum?
on beşi verebiliyor muyum bakalım. on beş verdiğim zaman bunlara kırk bir demiştik. on beş çıkar yirmi altı, ikisi de on üç olur. Bütün şartları sağlıyorlar arkadaşlar. Bak, bakın hepsi on altıdan küçük. Diğer rakamlara zaten sayılara zaten dokunmadık. Cevap on beş bölü yetmiş. Sadeleştirdiğimizde üç bölü on dört. Peki bir kere de eşitsizlikle çözelim. Neler var elimizde? iki x artı y'ye kaç dedik şimdi? yetmiş eksi yirmi dokuzdan kırk bir dedik. Neleri biliyoruz? X küçük on altı, y küçük on altı. Peki ben x'in alabileceği en küçük değeri bulmak için burada yerine koysam, yani ee, şöyle bakın, y eşittir kırk bir eksi iki x, değil mi? Şu ifadede iki x'i sağa aldım. Burada y yerine şurada bunu koysam kırk bir eksi iki x küçüktür on altı desem, buradan iki x'i sağa on altıyı sola alsam iki x büyüktür yirmi beşten x büyüktür on iki buçuk çıkar. yirmi beş bölü iki çok önemli değil. Yani x'in alabileceği en küçük değeri vereyim ki Can'ın e, değeri y'ydi. Y'nin de en fazla olsun. Bakın burada en fazlayı sormuş. Yani x'in alabileceği en küçük değer on üç. Biz de zaten on beş verdiğimizde on üç bulmuştuk arkadaşlar. X'e on üç verdiğimizde iki çarpı on üç artı y eşittir kırk bir. Buradan y eşittir on beş çıkar. on beş bölü yetmişte beş ile sadeleştirelim. üç bölü on dört cevap E arkadaşlar. altıncı soruyla devam edelim. A kümesinin en az üç elemanlı alt kümelerinden biri rastgele seçiliyor. Seçilen kümenin tüm elemanlarının ardışık çift sayılardan oluşma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar en az üç eleman ne demek? İşte üçten ona kadar bütün alt kümeleri kullan demek. Şimdi bunları ayrı ayrı hesaplamak yerine şunu biliyoruz. Bakın. Ee, bir kümenin boş küme, işte tek elemanlı kümeleri, iki elemanlı, on elemanlı bir küme var burada. on elemana kadar bir sürü alt kümesi var. Bunların toplamının da iki üzeri on olduğunu biliyoruz. Sonuç olarak ben şunu yazabilir miyim? Ben en az üç elemanlı alt kümeler arıyorsam onun yerine bütün alt kümelerden ee, sıfır elemanlı alt küme, yani boş kümeyi çıkarayım. Onun sıfırlı kombinasyonunu çıkarayım. Onun birli kombinasyonunu çıkarayım. Bir de en son onun ikili kombinasyonunu çıkarayım ki üç ve sonrasına hesaplamakla uğraşmayayım. Bu çünkü daha kolay. Şimdi iki üzeri on kaç? bin yirmi dört. bin yirmi dört yazalım arkadaşlar. Herhangi bir sayının sıfırlı kombinasyonu kaç? bir. Herhangi bir sayının birli kombinasyonu kaç? Sayının kendisi yani on. onun ikili kombinasyonunu oluşturalım arkadaşlar hemen şurada. on çarpı dokuz bölü iki çarpı bir, iki, bir yazmayalım hiç. Bu da kırk beş.
Bunu hesapladığımız zaman arkadaşlar şuraya da silelim. elli beş, elli altı çıkaracağız. yirmi dördü çıkardığımızda elli altıdan otuz iki daha geriye gidelim binden. dokuz yüz altmış sekiz. Evet arkadaşlar, örnek uzayımızda yani en az üç eleman alt kümeler bunlar. Peki ardışık çift sayılardan oluşan alt kümeler diyor. Neler olabilir arkadaşlar? Düşünelim. ikiden başlayalım. iki, dört, altıyı kullanabilirim. iki, dört, sekiz, iki, dört, on. Bakın üç, e, yani üç elemanlı olmak zorunda değil. dört eleman da olabilir. Onları da yazalım. iki, dört, altı, sekiz, dört, altı, sekiz, on. Zaten burada bu kümede beş tane çift sayı olduğu için son e, alternatifimizde iki, dört, altı, sekiz, on. bir, iki, üç, üç de burada altı bölü örnek uzayımızda dokuz yüz altmış sekiz sayı vardı. Pardon. dokuz yüz altmış sekiz alt küme vardı. E, şıklarda yok. iki ile sadeleştirelim. üç bölü dört yüz seksen dört arkadaşlar cevap B. Sonraki soruya devam edelim. Bir torbada renkleri dışında özdeş beyaz ve mavi toplar vardır. Torbadan rastgele bir top çekildiğinde topun beyaz olma olasılığı mavi olma olasılığının üç katıdır. Torbadan ard arda iki top çekildiğinde birinin mavi, diğerinin beyaz olma olasılığı ile ikisinin de mavi olma olasılığının toplamı beş bölü on bir olmaktadır. Buna göre bu torbada toplam kaç tane top vardır? Şimdi arkadaşlar ilk bilgiyi kullanalım. Ne diyor? Topun beyaz olma olasılığı mavi olma olasılığının üç katıdır. O zaman torbada beyaz üç x tane varsa arkadaşlar mavi x tane vardır. Haliyle toplam dört x'tir arkadaşlar. Şimdi bu dursun kenarda. Sonra diyor ki torbadan art arda iki top çektiğimde birinin mavi diğerinin beyaz. Yani neler olabilir arkadaşlar? Biri mavi biri beyazmış. Şu da olabilir haliyle. Bir de ikisinin de mavi olma olasılığı diyor burada. Yani mavi mavi. Bunun olasılığı diyor arkadaşlar. Şunun başına P koyalım. Bu beş bölü on birmiş. Bakın arkadaşlar şu nüansa dikkat. İki tane arka, arka arkaya çekiyorsam oluşabilecek küme zaten ikisi mavi olabilir. İlki mavi, ikincisi beyaz. İlki beyaz, ikincisi mavi. İkisi de beyaz olabilir. Bakın ve bunun toplamı her zaman birdir arkadaşlar. Çünkü başka bir olasılık yok. Şimdi bize şunu vermiş, şunu vermiş, bunu vermiş ve bunun beş bölü on bir olduğunu söylemiş. O zaman ben diyorum ki ikisinin de beyaz olma olasılığı bir eksi beş bölü on birden altı bölü on birdir. Şimdi ikisinin de beyaz olma olasılığını şöyle yapalım.
B, B eşittir altı bölü on bir dedik. Şimdi onu nasıl hesaplarız? Bakın şimdi torbada başlangıçta dört x top var, üç x'i beyaz. Yani ilk çekeceğim topun beyaz gelme olasılığı üç x bölü dört x. İkincinin bakın toplar bir tane azaldı, dört x eksi bir oldu. Beyaz toplar da azaldı. Buraya dikkat arkadaşlar. Bu arkadaşlar altı bölü on birmiş bakın burada bulduğumuz. Şimdi buradaki x'ler gitti. üç bölü dört var. Her iki tarafı dört bölü üçte çarptığımızda bu gider. Buraya dört bölü üç koyalım. Bu ifadeyi açtığımızda hatta şununla da şunu sadeleştirelim. iki. Burası sekiz bölü on bir. Şurayı sekiz bölü on bir ile değiştireyim arkadaşlar bakın. sekiz bölü on bir. Çapraz çarpımlarımızı yapalım. Ne oluyor? Aşağı yazayım. otuz üç x eksi on bir eşittir otuz iki x eksi sekiz. Buradan x eşittir üçü buldum arkadaşlar. Toplam kaç top vardı? dört x. O zaman dört x eşittir on iki diyorum. Cevap B. Son soruyla devam edelim arkadaşlar. Her bir yüzünde bir sayının yazılı olduğu küp biçimindeki bir kutu havaya atılıyor. Bu kutunun üst yüzüne gelen sayının olasılık karşılaştırmaları aşağıdaki gibidir. Buna göre bu kutunun yüzlerinde yazılı olan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ee, bahsedilen sayılar şunlar. üç, beş, yedi ve dokuz. Şimdi üç beşten, beş yediden, yedi dokuzdan fazla. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada dokuz bir tane olsa yedinin en az iki olması lazım. beşin en az üç tane olması lazım. üçün en az dört tane olması lazım. Bahsedilen bir küp. Örnek uzayda altı elemanlı bir kümeden bahsediyoruz. Bunun toplamı dört artı üç artı iki artı bir on etti zaten. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. dokuz bir bile olamaz. Yani üzerine dokuz yazılı olan bir tane bile yüz olamaz. Hiç olmadığını düşünelim. yediye bu sefer en az olabileceği verelim. beş ondan bir fazla olsun. üç de ondan bir fazla olsun. Bu olabilecek tek alternatif zaten arkadaşlar. Bakın toplama altı etti. Şimdi e, üzerinde üç yazılı olan üç tane varsa dokuzdur. Üzerinde beş yazılı olan iki tane varsa ondur. Üzerinde yedi yazılı olan bir tane var. yedi. Bu zaten sıfır. Bunu topladığınızda cevap yirmi altı arkadaşlar. B seçeneği. Şimdi arkadaşlar e, bu aslında son soru değildi bu testteki ama kalan sorular daha önceki yıllarda çıkmış sorular. Telif söz konusu e, bu videoda çözemeyeceğim. Hep söylüyorum, siz mutlaka bakın. E, sonuç olarak bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Kalan sorular hariç, çıkmış sorular hariç. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.